Gerizekalı. Sordum acaba ona. Sen de bu kızları çek ya.
Ha, ben de bunları çekerim.
Çılgın. Kızları çek kızları. Bırak kuşu oğlum. Kuş hep burası önünde. Çılgın. Kızları çek sen de.
Selçuk abi.
Kızları çek oğlum.
Selçuk abi günün malı ya.
Ne yapıyorsun?
Yemin ediyorum günün malı ya.
Millet anlamıyor onu, pahalı bir kuş zannediyor. Çekiyorlar işte.
Ya tam salak bu millet zaten ya vallahi. Adam akıllı milletin ne işi var zaten burada?
Kelebekler burada beyler. Taklacılar 20 lira, ipli cambazlar 20 lira.
3 lira bitti. 3 lira, 3 lira.
Akla yok, yem yok.